Evet, buradaki şeytan geçidini çekeyim derken arkadaşlar köpek saldırdı. Şöyle göstereyim, kolum gözüküyor mu bilmiyorum ama ayağım biraz parçalandı. Uçurum gibi bir yerden düşüyordum. Çekimi yaptım. Her şey normaldi ama sonrasında aniden kuytuya bir köpek şey yapmışlar. Yuvası yapmışlar. Köpek beni görür görmez bir saldırmaya başladı. Şöyle üstüm başım toz toprak oldu. Vallahi az daha uçurumdan yuvarlanıyordum köpekten kaçacağım diye. Zor bir çekim oldu. Vallahi az daha çekim yapacağım diye, sizlere, insanlara göstereceğim diye canımızdan oluyorduk. Ufak sıyrıklarla atlattık. Hadi videoyu kapatayım burada. Evet arkadaşlar, şimdi bir düzlüğe çıktım. Başıma neler geldi onu anlatayım sizlere. Burada Konya'da, Sille'de Şeytan Geçidi diye ünlü bir köprü var. Şeytan Köprüsü ya da her neyse. Or- oranın yanına gidip çekim yaptım sizlere. Zorlu yolu da vardı zaten. Onu da çekip göstereceğim. O zorlu yollardan inip güzel bir çekim yapayım derken, daha doğrusu çekim yaptıktan sonra artık dönüşte kestirme yoldan geleyim diye çekimi bitirip kestirme yoldan ana yola çıkayım derken bir kurt ini gibi bir şeye denk geldim. İçinde de büyük bir köpek vardı. Aniden bir saldırmaya başladı bana. Yan tarafta zaten çekim yaparken görürsünüz. İniş yolu nasıldı, nasıl yamaç ve dikenliydi. Ben kendimi köpekten uzaklaştırmak için bir attım yan tarafa. Dikenlikler içinde bayağı yuvarlandım ve göstereyim ne halde olduğumu da. Şöyle kolumda ufak sıyrıklar var ama asıl olan şöyle dizim bayağı parçalandı. Üstüm başım şeydi, hatta şöyle az daha uçurumdan <laughs> aşağı düşüyordum. Çekim yapacağım diye sizlere. Valla üstüm başım toz toprak diken oldu. Her tarafım temizledim. Bir sakin halde çekim yapayım dedim sizlere. Şimdi Sille'ye doğru geldik. Buradan da biraz daha çekim yapacağım. Fazla uzatmayacağım çekimi. Kısacası şeytan geçidini çekerken şeytan gibi bir köpeğe çarpıldık. Canımızı zor kurtardık. Evet, Sille'ye gelmişken ve Sille Barajı'na giderken orta yolda Şeytan Köprüsü diye bir yer var. Orayı da göstereceğim sizlere. Bu aşağısı Sille Köyü. Yani Sille Köyü'nün bitişi.
Ve bu yoldan da Sille Barajı'na doğru gidiliyor. Bu ara yolda da Şeytan Köprü var. Biraz zor olacak. Şu dikey yoldan ineceğim. Çekmek zor olacak. Düşmemek için şu an sonlandırayım videoyu. Manzaralı yere gelince uçtan çekim yapacağım sizlere. Şeytan Köprü de tam bu karşıda zaten. Bakın köprüye gidiş yolu bayağı zor. Dikenli yollardan ve yokuş bir yoldan gidiyorum. Hem dikenlerin ayağıma batmamasına gayret gösteriyorum hem de aşağısı uçurum, kayıp düşmemeye gayret göstereceğim. Ayrıyeten de alet edevatı düşürmemeye, kaybetmemeye. Şu an en güzel açıyı yakalayabilmek için aşağılara indim. Biraz risk aldım ama bakalım, büyük ihtimalle buradan daha iyi bir açıdan çekim yapabileceğim sizlere. Yukarıdan çok fazla açısı yoktu. Evet, buradan daha güzelmiş. Biraz daha ineyim şu aşağıya doğru. Buraya kadar gelmişken biraz daha risk alalım. Böyle ayağıma dikenler bata bata şuraya kadar ineyim. O yoldan da çekim yapayım. Tam karşıda zaten Şeytan Köprü var. Yani bu emeğe karşılığında videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca Sille köyünü de çektim. Sille Barajı'na da gidip çektim. Sizler için, izleyebilmeniz için. Yani bu emeğe karşılık bırakmazsınız umarım. Videoyu beğenerek ve destek olarak. Evet, karşıda Şeytan Köprü. Normalde burası dere yatağıymış. Çok belli oluyor. Bu dere yatağından ilerleyip tam o kemerin olduğu yere, köprünün olduğu yere gideyim sizler için. Ayrıyeten telefonla da çekeyim. Buraya kadar gelmişken. Evet, ben yanlış söylemiş olabilirim. Şeytan Geçidi olarak da ismi var. Şeytan Köprüsü olarak da geçiyor sanırım. Ben Şeytan Köprü olarak biliyordum ama eğer doğru ismi Şeytan Geçidi ise Şeytan Geçidi'dir. Yani biz element uydurmuş olmayalım. Evet, böyle harika bir manzarası var. Böyle su su yolu var burada zamanında. Kurak olmayan zamanda Buradan sular geçiyormuş. Evet. Böyle harika bir vadi gibi. Hem size çekim yapmaya uğraşıyorum, hem de aynı zamanda düşmemeye gayret gösteriyorum. Böyle harika bir manzarası var buranın. Daha karşı tepeden inip de geldim buralara sizin için çekim yapmak için. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olmayı bu emeğin karşılığında desteklerseniz beni memnun olurum. Evet, buraya kadar gelmişken, şeytan geçidine gelmişken şu güzel manzaraya biraz daha üstüne çıkmamak olmazdı. Güzel fotoğrafları da çektim. Gerçekten buraya geldiyseniz benim geldiğim yere kadar biraz daha zahmet edip, çok kolay değil yolu, biraz daha zahmet edip yürürseniz eğer böyle harika bir manzara ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Böyle su yolları var burada. Bir vadi şeklinde su yolu oluşmuş ama gerçekten harika bir manzarası var. Şöyle göstereyim sizlere. Yani anlatılmaz yaşanır bir manzarası var. Evet, birçok videomda da bahsettiğim gibi arkadaşlar, böyle güzel yerlere gelmişsiniz. Böyle güzel manzarada çöpünüzü bırakmışsınız. Yani hayvan bile kirlettiği yeri temizliyor veya kapatıyor. Böyle çöpünü bırakmıyor ama hayvandan da daha aşağılık, daha aşağı insanımsılar var maalesef. Yani hangi güzel yere giderseniz gidin. Evet, burada da bir tane var. Yani üç tane, dört tane değil, çok daha fazla atmışlar. Evet, şöyle göstereyim. Şurada da var. Şurada da var. Burada da var. Burada da dondurma var. Hatta yukarıda mağara da varmış. Onu da göstereyim sizlere. Bunu görmemiştim ben. Buraya kadar gelmişken şöyle mağaranın içini de göstereyim sizlere. O mağaranın içi de bayağı kirli. Sözde zevk sefa yapmışlar ama maalesef bizim toplumumuzda da kişisel temizlik ve doğaya saygı diye bir kavram oluşmadığı için yüzyıllar, bin yıllar boyunca maalesef insanımız böyle doğaya saygısız. Hem kendine saygısı yok hem de doğaya saygısı yok maalesef. Yani daha ne denir bilmiyorum. Yazık, ayıp.